Merhaba arkadaşlar. Kırtasiyeden tanesi üç T L olan kalemlerden sekiz tane, tanesi dört T L olan defterlerden yedi tane aldım. Kırtasiyeci yetmiş T L verdiğime göre ne kadar para üstü, üstü almam gerek? Kırtasiyeden tanesi üç T L olan kalemlerden sekiz tane almış. Şimdi sekiz ile üçü üçü çarpacağız. Çünkü kaç T L tuttuğunu öğrenmek için sekiz kere üç, sekiz kere üç, on, yirmi dört eder. Sonra da tanesi dört T L olan defterlerden yedi tane aldım. Şimdi de yedi ile dördü çarpacağız. Çünkü kaç T L tuttuğunu e, bilmek için e, otuz ay yirmi sekiz yirmi sekiz sonra e, tane aldım. Kırtasiye on yetmiş yetmiş T L verdiğime göre ne kadar para üstü almam gerektiğini bulacağız. yirmi yirmi dört ile yirmi sekizi toplayacağız. dört, sekiz, dört da sekiz, dört da on iki eder. on ikinin ikisi elli var bir, iki, iki daha dört, bir, elli beş, elli iki. Sonra yetmişten elli ikiye çıkaracağız. Çünkü kaç T L alacağımı bulmak için sıfırdan iki çıkmaz. Komşuya gittik, bonluk aldık, altı kaldı. Ondan iki çıktı. sekiz kaldı. altıdan beş çıktı, bir kaldı. Goodbye.